Mayıs ayının ilk haftasında kutladığımız trafik haftasını bu sene pandemi sebebiyle evlerimizde karşılıyoruz. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre uluslararası düzeyde trafikteki can kayıplarını %50'den daha fazla oranda azaltabilen iki ülkeden birisiyiz. Hedefimiz gelecek yıllarda can kaybının yaşanmadığı bir trafik sistemidir. Söz konusu insansa trafikte bir can kaybı bile fazladır.
Siz sayın sürücüler, bugünün çocukları, yarının anneleri. Trafik kurallarına lütfen uyalım. Çünkü onların kaderi sizlerin elinde.
İlk öğretmen olan annelerimiz. Emniyet kemerini unutmayın, çocuklarımıza unutturmayın. Lütfen evdesiniz ama trafik kuralları hep aklınızda olsun. Çünkü ülke olarak trafikte her yıl daha iyi.
Evdeyim ama trafik kuralları aklımda.
Trafik de her yıl daha iyi.
Her yıl trafik kazalarında sevdiklerimizi kaybediyoruz. Sevdiklerimizi kaybetmememiz için sizlere ulaşan bu videoyu WhatsApp gruplarında ve sosyal medya gruplarında paylaşalım. Bu yıl trafikte farkındalık sizler olun.